altı Şubat iki bin yirmi üç gecesi binlerce feryat yükseldi gökyüzüne. Asrın felaketi on bir kentimizi vurdu. Ama devletimizin tüm kurumları, sivil toplum kuruluşlarımız ve yediden yetmişe seksen beş milyon el ele verdi, asrın felaketini asrın dayanışmasına dönüştürdü. Hedef depremzedelerimizi yeni yuvalarına bir an önce kavuşturmaktı.
Şehrinize sahip çıkın. Ata yurdunuzu asla kalıcı olarak terk etmeyin. Yıkılan her konutun yerine daha iyisiyle, daha güzeliyle, daha güvenlisiyle yenisini yapıp sizlere vereceğiz.
Asrın felaketinde binalar yıkılmıştı ama umutların yıkılmasına devletimiz de milletimiz de asla izin veremezdi. Öyle de oldu. Afeti yaşayan milyonların hikayesi bu kez acıya değil, umutların yazıldığı bir destana dönüştü.
Nerede olursak olalım, hangi işle uğraşırsak uğraşalım, kalbimizde, kafamızda hep burayla, buradaki insanlarımızla birlikteyiz. Biz asla bu depremi unutmadık. Depremde kaybettiğimiz canları unutmadık. Deprem yıkıntıları altında kalan hayalleri unutmadık. Ölenleri geri getiremeyiz. Ama onun dışındaki tüm kayıpları telafi etmekte kararlıyız.
İşte bu kararlılıkla ümitler tekrar yeşermeye başladı. AFAD koordinasyonunda hemen harekete geçildi. Afetzedeler için geçici barınma merkezleri oluşturuldu. Çadırlarda, misafirhanelerde, yurtlarda milyonlarca afetzedemiz ağırlandı.
Depremin üstünden daha bir hafta geçmeden konteynerlarda yaşam başladı. Buralar acının izlerini silmek için ilk sığınakları oldu insanların.
Hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Kerem'le binlerce şükür. Elhamdülillah. Yani iyi konteynerdayız şimdi burada. Ee, devletin vermiş olduğu bir konteyner var. Orada yaşıyoruz. Televizyonumuz var, buzdolabımız var, her şeyimiz var Allah'a şükür. Yatağımız var iki tane.
Yeni konutların yerleri belirlendi. Zemin etütleri titizlikle yapıldı. Cumhuriyet tarihinin en büyük konut seferberliğinde ilk etapta kırk bir bin deprem konutu, beş bin köy evi depremzedeler için hazırlandı. Kalıcı konutlar depremzedelerin sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda duygusal ve sosyal ihtiyaçlarını da karşılayacak şekilde tasarlandı. Köylerimizin ihyası için kollar sıvandı. Köy evlerinin yapımına büyük bir hızla başlandı. Bir yıl gibi kısa bir sürede tek katlı ve bahçeli beş bin kalıcı köy evi yapıldı.
Konutlarımızı devlet çok kısa bir zamanda zaten örnek ev olarak üç tanesini verdi. Öbürlerini de kış yaz demede çalıştılar abi her gün. O konutlarımız da hazır. Allah devletimize de zavallık vermesin. Bu eserler de adam gibi adamın eserleri abi.
Devletimiz sağ olsun. Bize bu konutlar yaptılar ve bize teslim ettiler. E, herhangi bir sıkıntımız yok. Çok şükür. Allah devletimizden razı olsun.
Binlerce kez şükürler olsun. Yani bu bugüne kadar geldik. Böyle bir ev olacağını hiç ummazdık.
Nursel ve Fatma Tüfek çifti Hatay'da yakalandılar depreme. Evlerini kaybettiler ama yeni evleri onların hayata tutunmasını sağladı.
Bir sene olacak. Daha yani kendi yeni yeni kendimize gelmeye başladık. Çok şükür. Hele devletimizden Allah razı olsun, Cumhurbaşkanımızdan Allah onu başımızdan eksik etmesin. Bütün bütün emeği geçenler, kimin hakkı geçtiyse buraya, mesela kim buraya şey yaptıysa Allah razı olsun, hakkını helal etsin.
Çok süper abi evlerin durumu. Vatandaş çok memnun. Oturulacak evler, güzel evler.
Kalıcı konutlar sadece tuğla ve betondan ibaret değil aslında. Onlar yeniden yaşam için umut oldu depremzedeye. Depremin etkilerini bir nebze unutturmak için.
Enkazların altından nasıl umutların yeşerdiğini, hayata nasıl sıkı sıkı tutunduğumuzu, büyük ve güçlü Türkiye idealine yakışır şekilde nasıl canla başla çalıştığımızı tüm dünyaya ilan etmeye devam edeceğiz. Depremin izlerini silecek, depremden etkilenen şehirlerimizi yeniden ayağa kaldıracağız. Bunu bir ve beraber olarak yapacağız. Devletimiz milletimiz için vardır ve bu güçlü devlet hiçbir vatandaşımızı yalnız bırakmamıştır, bırakmayacaktır.